Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da haftanın açılış mücadelesinde Borussia Dortmund ile Freiburg karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Dortmund, deplasman ekibi Freiburg'u ağırlıyor. Ev sahibi Dortmund şampiyonluk mücadelesinin çok uzağında kaldı ve beklentilerin altında kalıyor benim için. Deplasman ekibi Freiburg ise iyi bir oyun oynuyor ve bu deplasmanda da elinden geleni yapacak. Ben temponun kolay kolay düşeceğini zannetmiyorum. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.